Bir bakalım mı? Günlerden Perşembe 16 Kasım bizleri neler bekliyormuş? Ay Oğlak Burcu'nda ilerlerken bize bedenimizle ilgili, dış görünümümüzle ilgili, bedenimizin, vücudumuzun dış kısmıyla alakalı gündemler verecek. Cilt, cildiye gibi bölümler. Eğer bir sağlıkla ilgili konumunuz, durumunuz varsa dermatoloji gibi bir alan söz konusu olabilir ya da cildinizde, bedeninizde, vücudunuzda bir şeyleri yapsam mı, yaptırsam mı ya da şöyle mi olsa dediğiniz bir uğraşlarınız gündeminize gelebilir. Aynı zamanda araç sembolü, cihaz sembolü de devrede. Belki aracınızla ilgili, cihazlarınızla ilgili, makinelerinizle alakalı konuda bir şeyler yaptırmakla ilgili gündem olabilir. Evinizde, ofisinizde bir şeyi kaplamak, koltukları kaplamak, işte evin dış cephesi, duvarlar gibi durumla alakalı gündemler meydana gelebilir. Veya aracınızın dış cephesi gibi aracınıza bir şey güçlendirmekle alakalı bir durum olabilir. Yani Perşembe günümüz kendimizle alakalı bir şeyi onarmak, güçlendirmekle alakalı mantıklı planlayarak ilerlediğimiz bir gün olacak. Bu anlamda çok kıymetli olacak. Şimdi birileriyle uzaklaşma, ayrılma gibi bir tema var ama bu o kadar güzel bir şekilde konumlanmış ki sanki böyle bilinçli mesafe koymak, bilinçli, farkındalıklı bir uzaklaşmakla ilgili bir gündem var. Belki kendi içinde uzlaşma şekli bu şekilde olacak ama bir uzaklaşarak yaptığın, mesafe koyarak yaptığın, çok cool olduğun, çok diplomatik hareket ettiğin bir gün yaşayacaksın. Aynı zamanda ortaklaşa işler, ortaklaşa ilişkiler, ortaklaşa işbirlikleri gibi bir durum söz konusu olabilir. Bunlarla da alakalı pozitif yönde gündemler olacak. Cupido devrede olacak. Cupido'nun varlığı Perşembe günü birileriyle bir araya gelmek, birileriyle organize iş yapmak, birilerinin desteğini alarak ve sen de destek vererek bir amaca birlikte hareket etmek, birlikte hizmet etmek konusunda gündemin olacak. Yani yardımlaşmak güzel olacak, yardımlaşmak olacak fakat gün içerisinde birilerine gerçekten o mesafe koymak, kafaya koyarsan eğer o mesafe koymayı, gerçekten uzaklaşma kararı almakla alakalı bir gündem yaşanabilir, yaşatabilirsin kendini. Ne olacaksa mantıklı, bilinçli olacak. Yani o duyguya yer vermediğin bir gün seni bekliyor. Bir konuda normal şartlarda duygusal yaklaşacağın bir duruma Perşembe günü aslında o kadar duygusal yaklaşmadığını, böyle olması gerekiyor. Bu şekilde düşünmem, bu şekilde uygulamam gerekiyor ya da bu şekilde planlamam gerekiyor dediğim bir şey yaşayacaksın.
Ve yine aynı zamanda gün içerisinde uzun vadeli planlar yaptığını fark edeceksin. Senin işine ne yarıyorsa onları gündemine aldığın bir durum yaşayacaksın. Ve Perşembe günü baskın, baskıcı, baskıcı bir rol olmak. Bununla alakalı bir gündemin olacak. Sanki birilerinin senin üzerine bir şey yaptırması değil, sen bir şey yapmakla ilgili bir gündem yaşatacaksın. Özellikle baskın karakterde olma gündemi söz konusu olacak. Eğer ki sen değil de birileri sana karşı bir baskılayıcı bir gündem yaşayacaksa da o tarafın koşulları daha güçlü olduğu anlamına gelebilir bu durumda. Ama sonuçta bu sembol hepimizi etkiliyor. Senin de güçlü gösterebileceğin, kendini güçlü gösterebileceğin durumların olacak. Aslında Perşembe, Cuma ayrılık teması veriyor. Sadece yerleştiği yerleşkeler o kadar güçlü, o kadar güzel, o kadar farkındalıklı, o kadar sanki böyle olması gerekiyor enerjisini o kadar hoş yaşatıyor ki, gösteriyor ki. Hani bunu yaşarken üzgünsen eğer bir yanın hayır ya ben güçlüyüm, ben dikim, ben işte kurallarım var ya da böyle olması gerekiyor diyerek kendini de motive ettiğin bir durum olacak. Çok enteresan. Ama ciddi iş ayrılıkları, ortamlardan ayrılıklarla ilgili gündem olabilir. Yani bu örnek veriyorum bir iş yerinde çalışmıyorsunuzdur ama seninle ortak bir işi vardır, seninle ortak bir hayatı vardır, seninle ortak bir rutin hayatında bir düzeni olan kişi vardır. Onlarla yol ayrımı anlamına da gelebilir. Haberin olsun. Değişik bir gün. Ne kadar çok bilgi verdi bize. Güzel. Şimdi bu semboller bizim için Şiron'a sert açıda. Demek ki Perşembe günü senin hayatında var olan bir sorun önüne gelip onu artık çözmek zorunda kaldığın bir gün yaşayacaksın. Veya problemli bir konu gelip aslında bu problemli konuyla da ilgilenmek istemiyorum ama ilgilenmek durumunda bırakıldım dediğim bir şey olabilir. Ama çok güçlüsün. İnanılmaz güçlü bir Perşembe Cuma seni bekliyor. Hani bu ayardayken o sorunlara yaşıyor olman çok muazzam. Sonuçta o semboller eninde sonunda çalışacaktı. Sen bu kadar güçlüyken çalışması gerçekten çok güzel. Yani burada mesela ne yapılabilir? Buradaki tema planlayarak bilinçli ilerleme konusunda destek atabilir. Yani planla ilerle. Aklına koyduğun bir şeyi başlatma enerjisini çok aktif olacak. Bu anlamda güzel olacak.
Şimdi bu süreçte kamu, resmi makamlar, resmi yazışmalar, işte prosedürlerle ilgili durumlar ön planda olabilir. Bunlarla uğraşmak biraz zorlayabilir. Sağlıkla ilgili veya işte devlet erkanı ya da kamu kurumu ya da böyle toplu iş toplulukları, neyse artık bu konu senin dünyanda, buralarla bağlantılı zorlu bir şey bekliyor. Prosedürleri zorlayabilir. Bir de Hades'in bir sert açısı var bu kombinasyona. Yani bu gerçekten bir şeyin ölümü, bitişi, sonlanması, kapanışı anlamına gelmektedir. Hani birine rest çekiyorsanız bu gerçekten çok büyük bir rest olabilir. Hani o ayarı iyi ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Ama o kadar şanslı, o kadar bereketli, o kadar farkındalığı yoğun, o kadar sanki böyle bereket arkandan geliyormuş gibi güçlü bir tema olacak. Sanki bir şeyi böyle çıkarıyorsun, başka bir şeyle tamamlanıyor. <laughs> O da çok güzel bir durum. Şaşırdığın konular seni bekliyor olacak. Özellikle Valentina devrede, yani sevgili ile ilgili olabilir, ilişkilerle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir. Senin çok severek yaptığın ya da çok isteyerek olmasını çok istediğin bir konuyla ilgili pozitif bir destek atıyor olacak gökyüzü bu anlamda. Şimdi bu süreçte Venüs'ten bir sert açımız var. Venüs'ten sert açı illa kötü yorumlamayalım bunu. Kötü ne olabilir? İlişkiyle biraz zorlaşma, parayla ilgili sıkışma, konfor alanında biraz böyle zorlandığın durumlar, konforun düzeninde biraz böyle rahatsız olduğun bir durum olabilir. Ama güzel tarafı da şu olabilir. İşte estetik, güzellikle ilgili ya da az önce bahsediyor olduğum o zorlandığı konularla ilgili bir sorunun önüne getirip artık bunu çözmem gerekiyor, artık bununla ilgili bir karar almam gerekiyor demeni sağlayabilir. Ama mesela hani bir estetik güzellik gibi bir gündeminiz varsa çok bilinçli, farkındalıkla hareket etmekte fayda var bu anlamda, bilginiz olsun. Şimdi artık Merkür de Yay'da, Mars'ımız Akrep'in son derecelerine geliyor. Bu arada nasip olursa Perşembe, Cuma, Aralık ayının burç yorumlarını tamamlamış olacağım. Bu süreçte 2024 yılının burç yorumlarını çekmiştim. Onu da dinleyebilirsin. Videonun sonuna ekliyor olacağım. Tabii yine Kasım ayının burç yorumlarını da çektim. Daha ayın 15'indeyiz, 16'sındayız. Onu da dinleyebilirsin. Kasım ayı burç yorumlarını da videonun ardına yerleştireceğim. Hemen haritayı bir çevirelim, bir bakalım. Bu arada Instagram'da günün astroloji yorumunu yazıyorum. Oradan da ayrıca detaylı bir bilgi temin edebilirsin kendin için.
Usta, uzmanlık, ustalıkla ilgili bir gündemin olacak. Ustayla hareket etmek, ustayı aramak, ustaya ihtiyacın olmakla ilgili bir gündem yaşayacaksın. Ama bir şeyler böyle seni yoracak, üzecek ama çok güzel şeylerle sonuçlanacak. Güzel bir gün olacak. Yine ben yorum yazacağım. Detaylı bir şekilde ayrıca Instagram sayfamda. Kendine çok iyi bak. Bir beğeni almak isterim ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonuna tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bugünün olumlamasına baktığımız zaman Ay Oğlak teması ve o diğer açılarla yaptığı gündemde bugün bizler için planlayarak ilerlediğimiz, planladığımız, adım attığımız şeyleri sonuna kadar götürebildiğimiz, hayatımızdan şayet bir şeyler çıkması gerekiyorsa yerine çok daha güzellerinin geldiği, bolluk bereket içinde bir gün olmasını diliyorum. Jüpiter'in o güzel açısıyla bolluk bereket demektir. O Jüpiter'in kenarına konulmuş o Valentina da aşk, sevgili anlamına gelmektedir. Günümüzü sevgiyle, sevgiliyle, huzurla kapattığımız, çok mutlu olduğumuz, mutluluktan ağzımızın yorulduğu bir gün, kahkahadan yanaklarımızın acıdığı bir gün yaşamayı diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Aldım, kabul ettim yazan tüm dostlarıma bu his yüklemesi yapılmasına niyet ediyorum. Aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Çok öpüyorum sizi. Hoşça kalın.